Gençler kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. Bu videoda karmaşık sayılar konusunu sorularla genel tekrar yapacağız. Yaklaşık burada 14 tane farklı denemenin karmaşık sayılar sorusunu sizin için derledim. Endemik, bilgi sarmalı, çap, deneme saati, kafa dengi, merkez, polimat, yayın deniz gibi çeşitli yayınlar var. Buradaki denemelerden derlemiştim. Peki buradaki verilen soruların çözümlerine bakalım. YouTube'da yeniyim, destek verirseniz sevinirim. Peki öncelikle yukarıdan başlıyorum. X üzeri 6'yı ben şöyle yazabilir miyim? X karenin küpü. Burayı da y karenin küpü, yani iki küp farkını açıyorum. Öncelikle x kare eksi y kare. Yani şöyle a küp eksi b küp, hatta şurada hatırlatalım. A küp eksi b küpün açılımı neydi? A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare şeklindeydi. Peki birincinin karesinden x üzeri 4. Birinci ikinciyi çarptık. X kare y kare artı ikincinin karesinden y üzeri 4 geldi. Bakın bu paydadaki ifadeyle aynı mı? Evet aynı. Bunlar gitsin bana. Ne lazım? X kare eksi y kare lazım. Bakın x neymiş? X eşittir 1 artı i. Peki y'miz neymiş? Eşlenik. Peki karmaşık sayının eşleniği neydi? İ'li kısmının sanal kısmının işaretinin tam tersi. Yani 1 eksi i. Peki bakın biz ne istiyoruz şimdi? Burada x kare eksi y kare. Bu ne demektir? X eksi y çarpı x artı y demektir. O zaman bakın şu iki ifadeyi ben şöyle taraf tarafa toplarsam i'ler gider. Buradan ne gelir? Sadece 2 gelir. Dolayısıyla x çarpı y'miz kaç oldu? 2 oldu. Bu 1. İkincisi farkını alalım şimdi. Bir de farkını alıyorum. Eksi ile çarpıyorum. Yani şöyle oldu. Eksi artı oldu. 1'ler gitti. Buradan 2'yi geldi. Şurası o zaman 2 oldu. Çarparsak burası da 2 çarpı 2. Buradan da tabii ki 4i gelecektir. Doğru cevabımız A'dır.
Yukarıda z karmaşık sayısı verilmiş. Paydayı eşlenikle çarpalım. I ile burada 1 eksi i ile çarpalım. Peki i ile çarptım, burası i bölü i'nin karesinden eksi 1 geldi. Eksi 2 ile çarpalım. Burası 1 eksi 1 eksi i oldu. Peki şöyle burayı silelim. Buradan ne geldi paydaya? İki karmaşık sayının eşlenik karmaşık sayının çarpımından birincinin karesi artı ikincinin karesi yani 2 gelir. Eksi burası da 1 artı i şeklinde yazdım. Peki 2'ler sadeleşti. Buradan ne geldi? Eksi i geldi. Parantez açıyorum. Eksi 1 artı i oldu. Peki buradan aynısını yazdım. 1 artı i bölü 2. Peki payda eşitleyelim. Burada öncelikle i'ler gitsin. 2 ile çarparsam burası ne oldu? Eksi 2. Eksi 1 eksi i bölü 2. Buradan bize ne istenmiş? Reel kısım istenmiş. Peki reel kısma bakarsam buradan da ne gelecektir? Eksi 3 bölü 2 olacaktır. Doğru cevabımız D'dir.
Köklerden bir tanesine biz x1 diyelim, 2 eksi i olarak verilmiş. X2 de bunun eşleniği yani 2 artı i olur. Kökler toplamına t diyorum. Taraf tarafa toplarsam 4. Kökler çarpımı karmaşık iki tane sayımız varsa ve bunlar eşlenikse birincinin karesi artı ikincinin karesi yani kökler çarpımı 5 olacaktır. Peki buna göre seçeneklere bakalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4 olan ifadelere bakıyorum. Peki burada b ve e kaldı. Kökler çarpımı c bölü a'dan 5. Burası 6. Yani her ikisini sağlayan b'deki ifade. Doğru cevabımız b'dir. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyoruz. İ'nin 4. kuvvetlerin daima 1 olduğunu biliyoruz. Peki buna göre birinci ifadeye bakalım. Yani 4'ün katı olan tam ifadeler 1'dir. Buradan i üzeri kaç gelecektir? Eksi 1 artı 4'ün katı yani buradan 1 gelir. Paydamıza bakalım. Yine 4'ün katını sıfırladım. İ üzeri eksi 1 geldi buradan. Burası i üzeri eksi 1. Peki yan tarafa bakalım. Burası 4'ün tam katı yani 1 oldu. Artı buradan 1 bölü yine 4'ün tam katı i kareden eksi 1 geldi. Peki 1 eksi 1 bunlar sıfırlandı. Peki i üzeri eksi 1 ben bunu ters çeviriyorum 1 bölü i olarak ve yukarıyı çarpıyorum. Yani i çarpı i üzeri eksi 1 artı 1 oldu. Buraya dağıtalım. Burası i üzeri 0 yani 1 artı i ile çarparsam 1 artı i olacaktır burası. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki işlem sonucunu hesaplamaya çalışalım. Burada ikilerimiz ortak. 2 parantezinde 3 eksi i. Burada 4'ler ortak. 4 parantezinde 1 artı i. Şimdi eşlenik olan iki tane sayı var. Karmaşık sayılarda daima birincinin karesi artı ikincinin karesi gelir. Yani 2 çarpı 3'ün karesi 9 artı i'nin katsayısı 1. Burada 1'in karesinden 1 gelir. Peki aşağı bakalım, yine eşlenik olan sayılarımız var. 4'ü kenara aldım. Yine a kare artı b kare yani 1'in karesi 1 artı 1'in i'nin katsayısı yine 1. Buradan da kareler toplamı 1 artı 1 olur. Peki 2 ile 4'ü sadeleştirdik. 2. Yukarıda neyimiz var? 10. Aşağıda 2 çarpı 2 4'ümüz var. Sadeleşirse buradan da 5 bölü 2 gelir. Doğru cevabımız D'dir. Z1 ve Z2 karmaşık sayıları verilmiş. Öncelikle buradan başlayalım. Z1'in reel kısmı nedir? X. O zaman burası 21x oldu. Artı Z2'nin imajiner kısmı 5 eksi x. O zaman 14 5 eksi x eşittir. Diğer tarafta 28'imiz var. Tamamı 7'ye bölünüyor. 7'ye böldüm 3. 7'ye böldüm 2. Burası da 4 oldu. 3x artı burayı açalım. 10 eksi 2x eşittir 4. X'leri topladık. Onu diğer tarafa aldık. Buradan da x eşittir eksi 6 değeri gelecektir. Peki x eşittir eksi 6 ise eksi 6 artı 3i. Buradan da 7 eksi 6 6 11 oldu. Artı 11i şeklinde yazabiliriz. Peki z2'den yani 7 artı 11i'den çıkartalım.
Z1'i eksiyle çarparsak artı 6 eksi 3i olur. Buradan da 7, 6, 13 artı 11'den 3 çıkardık. Burası da 8i olacaktır. Yani buna göre doğru cevabımız A'dır. İkinci dereceden bir denklemimiz var. Köklerden bir tanesinin karmaşık sayı olduğu söyleniyor. Buradan Z1 eşittir A eksi IB diyelim. Diğeri o zaman ne olacaktı? Bunun eşleniği A artı IB olur. Peki kökler çarpımına bakalım. Eşlenik olan iki tane sayımız var. Çarparsak A kare artı B kare gelir buradan. A kare artı B kare kökler çarpımı C bölü A'dan kaçmış? 8. Peki bir de kökler toplamına bakalım. Buradan kökler toplamı taraf tarafa ne gelecektir? T diyorum 2A. Kökler toplamımız neydi? Eksi B bölü A'dan Z karmaşık sayımız A eksi IB çarpı 1 artı I. 1 artı I. Parantezi açalım o zaman. Buradan ne gelecek? A artı AI eksi IB artı buradan i kareden eksi B geldi. Eksiyle çarptık artı B oldu. Peki şimdi şu reel kısma bakalım o zaman. Buradan 2A eşittir A artı B, yani A eşittir B olacaktır. Peki A B eşitse burada A'nın ve B'nin de o zaman 2 olduğunu söyleyebiliriz. A kare artı B kare 2A kare 4 ise A eşittir buradan 2 olacaktır. B de 2 olur. A çarpı B'ye bakarsak eksi 2'yi yazsak da yine aynı sonuç elde ederiz. 4 olacaktır. Doğru cevabımız E'dir.
Arkadaşlar P ve Q sayıları verilmiş. Buradan P artı Q artı P çarpı Q işleminin sonucu sorulmakta. Şimdi P'den başlayalım. Burası x artı i, Q sayısı x eksi i artı x'inin çarpımı x artı i çarpı x eksi i. X'ini toplayalım. İ'ler geçsin. Buradan 2x gelir. Artı eşlenik iki tane karmaşık sayının çarpımından birincinin karesi artı ikincinin karesi, yani buradan x kare artı 1 gelecektir. Bu ifadeyi toplarsam burası x kare artı 2x artı 1 neyin karesi? X artı 1'in tam karesi olacaktır. Doğru cevabımız B'dir.
Arkadaşlar verilen karmaşık sayı hesaplamaya çalışalım. Öncelikle 1 artı i'nin 6. kuvveti var. Ben bunu karesinin küpü şeklinde yazabilirim. Bu da ikileri ortak, 2'yi ortak paranteze alıp da kuvvetini alırsam 2 üzeri 4. Burası da 1 eksi i'nin karesinin karesi şeklinde yazabilirim. 1 artı i'nin karesini açarsam burası birincinin karesi, ikincinin karesinden eksi 1 gelir. Birinci ile ikincinin çarpımından 2 gelecektir. Bunun da küpü. Peki 2 üzeri 4'ümüz var. Burası 16. 1 eksi i'nin karesini alalım öncelikle. Burası 1, eksi 1, eksi 2 olur. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci, ikinci çarpımının 2 katı. Bunun da karesi. Peki bunları topladık. Buradan 2 geldi. Bunun eğer küpünü alırsam burası 8, 2 küp. 2 küp de eksi i olduğunu biliyoruz. Artı 16'ya bakalım.
Toplamlarından eksi 2 gelecektir. Eksi 2'nin karesinden 4, i kareden eksi 1 geldi. Buna göre buradaki ifade yani z karmaşık sayısını ben şöyle yazabilir miyim? 4 çarpı 16 burası eksi 64 eksi 8'i yaptı. Buna göre reel kısım ve burası da sanal kısımdır. Reel kısım, burası imajiner kısım. Buna göre birinci ifadeden başlayalım. Reel kısım eksi 8 olduğu söyleniyor. Burası yanlış. Reel kısım eksi 64 doğru. Şimdi sanal kısmı reel kısma bölelim bakalım. Burası kaç olacak? Eksi 8'i eksi 64'e böldük. Buradan da 1 bölü 8 gelir. Doğru. Şimdi z karmaşık sayısının eşleniğini alırsam burası ne olacaktır? Reel kısım zaten değişmez. Dolayısıyla eksi 64 olur. İmajiner yani eksi 8'e bölelim. Buradan da artı 8 değeri gelir. Yani doğru. 2, 3, 4 olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Yukarıdaki verilen tabloya bakalım. Kaç tanesi doğru? Sayımız 3 eksi 2, reel kısım 3, sanal kısımda eksi 2'dir. Bu doğru. Buraya bakalım, eksi 2 artı 0 i şeklinde yazabilirim. Reel kısım eksi 2, sanal kısım 0'dır. Doğru. 4i 0 artı 4i şeklinde yazalım. Reel kısım yanlış oldu burası. 0 olacaktı. Peki buraya bakalım. Burada sanal kısmımız 0 olmalı. Yanlış. İki tanesi doğru olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar i'nin karesinin eksi 1 olduğunu biliyoruz. Biz 1 eksi i'den başlayalım. İ'nin küpü eksi i'di. Dolayısıyla eksiyle çarparsam burası 1 artı i olur. İ üzeri 4 1 olduğuna göre buradan da 1 eksi i gelecektir. Paydaya bakalım. İ kare eksi 1. Eksiyle çarparsam buradan artı 2 gelir. İ üzeri 4 1 olduğuna göre buradan i kare yani eksi 1 buradan 2 değeri gelecektir. İ üzeri 10'a bakalım. 4'e bölersem buradan i kare yani eksi 1. Buradan da artı 2 değeri gelecektir. Şimdi arkadaşlar karmaşık sayılardan iki tanesini eşitlik iki tanesini çarparsam daima birincinin karesi artı ikincinin karesi gelir. Yani 1 artı 1 gelir çarpı 1 eksi i'miz var bölü. Buradan da 8 gelsin. Peki burası 2. 2'ler sadeleşsin, burası 4 olur. Buradan da 1 eksi i bölü 4 gelecektir. Doğru cevabımız B'dir.
Verilen z karmaşık sayısını şöyle yazalım. Eksi kök içinde eksi parantezini alırsam burası a kare eksi 4a artı 4 olur. Şimdi burası 4a kare 2a'nın karesi dışarı 2a olarak çıkacaktır. Mutlak değer. Şimdi burada kök içindeki eksi 1'ini ben i kare yazarsam dışarı burası 3i olarak çıkar. Peki buradan da buradaki ifademiz nedir? A eksi 2'nin tam karesi. Bu da dışarı nasıl çıkacaktır? Eksi 1 i olarak çıksın. I. Burası a eksi 2 olarak çıkacaktır. Diğer taraftan da 2a artı 3i şeklinde yazdım burayı.
Peki buna göre diğer ifadelere bakalım. A 2'den büyük olursa z karmaşık sayımız ne olur? Burası 2'den büyükse pozitif olur. Yani i parantezinde a eksi 2 oldu. Bir de yine i parantezinde artı 3'ümüz var burada. Diğer tarafta da artı 2a'mız var. Yani buradaki ifadeye bakarsak nedir? İ'nin katsayısı a artı 1 oldu. Diğer tarafta 2'miz var, 2a'mız var. Burası yanlıştır. İkinci ifadeye bakalım. A sıfırdan küçükse z karmaşık sayısına bakalım. Yukarıdaki ifade mutlak değer içindeydi. Onu da tekrar yazdım. A sıfırdan küçükse burası negatif olur. Burası yine negatif olacaktır. Dolayısıyla o zaman eksi ile çarparsam i parantezinde 2 eksi a oldu. Eksi 2a'mız var. Burası da artı 3i'miz vardı. İ parantezinde burası ne geldi? 3, 4, 5 oldu burası. 5 eksi a eksi 2a'mız var. Yani ikinci ifademiz doğru. Şimdi üçüncü olarak da buraya bakalım. A eksi 1'den küçük olursa zaten burası negatif, burası negatif oldu. Yani bir önceki gibi negatif negatif çıkacaktı. Yani yine buradaki ifadenin aynısı olur. İmajiner kısmına bakarsam 5 eksi a yanlış. Yalnız 2 olmalı. Doğru cevabımız B'dir.
Arkadaşlar yukarıdaki ifadenin en sade halini bulmaya çalışalım. İ üzeri 4'ün biz 1 olduğunu biliyoruz. İ üzeri 5 4'e bölersem kalan 1 olur. Yani buradan sadece i değeri gelecektir. Peki bunları bir kere daha şöyle yazalım. Burası 2 eksi 1'den 1 geldi. Çarpı burası 1 artı i oldu. Çarpı i'miz var. Çarpı 1 eksi i'miz var. Peki burada eşitlik olan iki tane sayımız var. Bunları bir çarpalım. Buradan 1 geldiğini söylemiştik. Burada bir i'miz var. İkisini çarparsak a kare artı b kare gelir. Yani 1'in karesi artı 1'in karesi. Yani buradan da 2 değeri gelecektir. İkisini çarparsam 2i değeri gelir. Doğru cevabımız C'dir.
Yukarıdaki işlemin sonucunu hesaplamaya çalışalım. Burada 5'lerimiz ortak. 5 parantezinde şöyle yazabilirim. 3 eksi 2i. Burada da 4'lerimiz ortak. 4 parantezinde 3 artı 2i. Paydaya bakalım. Karmaşık sayılarda iki tane eşitlik sayımız var. Çarparsak a kare artı b kare yani 9 artı 1 gelir. Yukarıya bakalım, yine eşitlik olan iki tane sayımız var. 5 çarpı 4 20 geldi. X'in çarpımından a kare artı b kare 3'ün karesi 2'nin karesinden 4. Paydamızda 10 var. Bunlar sadeleşirse 2 çarpı 13 yani 26 olacaktır. Doğru cevabımız E'dir.
Yukarıdaki işlem sonucu hesaplamaya çalışalım. Bakın burada eğer büyük bir kuvvetimiz varsa önce biz 1 eksi i'nin ve 1 artı i'nin önce karesini alıyorum. Şimdi karesini aldığımda birincinin karesi i kareden ikincinin karesinden eksi 1. Birinci ikinci çarpımından 2i yani toplamını eksi 2i şeklinde yazabilirim. Peki buradaki ifadeyi de 1 eksi i'nin karesinin kaçıncı kuvveti? 5. kuvveti şeklinde yazarsam
Burası eksi 2 i'nin 5. kuvveti. 2'nin 5. kuvveti kaç oldu? 32. Eksinin yine eksi kuvveti eksi oldu. İ'nin de 5. kuvveti i'nin 1. kuvvetine eşitti. Şimdi alta geçelim. Burada yine ben 1 artı i'nin karesi şeklinde yazdım öncelikle. Burayı açarsak 1 i'nin karesinden eksi 1. Birinci ikinciyi çarptım 2. Toplamından da 2'yi gelir. Buradaki ifadeyi de şöyle yazalım o zaman. 1 artı i'nin karesinin 3. kuvveti. Yani 2i'nin 3. kuvveti. 2'nin küpü 8. 2 küpten de ne gelecektir? Eksi i. Eksiyi buraya aldık. O zaman şurası i olsun. Oranlar istemişti. O zaman eksi 32i bölü eksi 8i. Şu eksileri artı yapalım. İ'ler de gitsin. Ne kaldı? 32. Buradan 8'e böldüm. 4 olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Bir tane karmaşık sayı alalım. Z eşittir A artı İB. Eşleniği A eksi İB'dir. Bakın eşlenik olan iki tane sayının çarpımından daima birincinin karesi artı ikincinin karesi gelir. Yani A kare artı B kare. Ben bu ikisini çarparsam o zaman 25 artı B eksi 3i eşittir A kare artı B kare gelir. Yani biz burada şunu gördük. Diğer tarafta sağ tarafta i'li terim var mı? Sanal hayır. O zaman burası 0 olmalı. Buradan biz B eşittir 3 deriz. Peki buradan da reel kısma bakarsak 25 eşittir. Burası ne demiştik? A kare artı B kare. B'miz de 3'tü. O zaman A kare artı 3'ün karesi 9. Diğer tarafa aldım. 16 eşittir A kare. Buradan da A eşittir 4 ya da eksi 4 olacaktır. Ne istenmiş bizden? Z karmaşık sayılarının toplamı. Şöyle diyelim Z1 eşittir A artı İB. Yani A'mız 4. B'miz kaçtı? 3'tü. Yani 4 artı 3i. Diğer de Z2 diyelim. Yani eksi 4 artı 3i. Bunların toplamı istenmiş. İkisini toplarsak 4'ler gider. 3i, 3i, 6i olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Yukarıdaki işlem sonucunu hesaplamaya çalışalım. Eşleniklerle çarpalım. 4 eksi 2'yi. Burayı da 2 eksi 4i ile. Önce birinci kısma bakıyorum. 4 ile çarparsam 4 eksi 12i eksi 2i. Buradan da artı 6i kare yani eksi 6 gelir. Buradan da paydamızda karmaşık iki tane sayının çarpımından a kare artı b kare 4'ün karesi 16 artı 2'nin karesi 4 gelir. Şimdi diğer tarafa bakabilirim. 2 ile çarptım 2 artı 6i eksi 4i. Burası eksi 12i kare yani artı 12 oldu. I kareden eksi 1 geldi. Buradan da 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16, a kare artı b kare paydalarımız eşit. Peki bunları şimdi toplayalım. Buradan eksi 2, eksi 14 i'miz var. Burayı toplayalım. Buradan 14 artı 2i'miz var. Paydamızda zaten 20'miz vardı. Bunları ben bir kere daha toplarsam 14, 2 çıkardım 12.
Bu ikisinin farkından da eksi 12i bölü 20 değerimiz geldi. Peki bunlar da 4'e bölerek sadeleştiriyorum. Paydamız 5 oldu. 4'e böldüm. 3 eksi 3i. Bunlar da ayrı ayrı parantezlerde ayrı ayrı paydalarda yazarsak buna göre doğru cevabımız E olacaktır. Yukarıdaki eşitliğe göre biz şimdi öncelikle Z ve V karmaşık sayısını bulmaya çalışalım. Eksiyle çarpıyorum. Taraf tarafa toplarsam burada bir tane W karmaşık sayımız var. Eksini topladık 2. Buradan da ne geldi? Artı 5i'miz var. Peki burada yerine yazarsam buradan da Z karmaşık sayısını buluyorum. 4 artı i eksi 2 eksi 5i, yani buradan da 2 eksi 4i değeri gelir. Peki Z'nin imajiner kısmına bakalım. Yani buradan kaç geldi? Eksi 4 artı V'nin de reel kısmına bakalım. 2 toplamları bize eksi 2 verecektir. Doğru cevabımız A'dır. Z karmaşık sayısını biz A artı IB olarak alalım. Eşleniğimiz A eksi IB. Eksinin çarpımından, yani bir karmaşık sayının kendisiyle eşleniği çarpılırsa buradan A kare artı B karemiz gelir. Peki burayı çarpalım o zaman. Burada 9 artı 3i'miz var. Eksinin çarpımından A kare artı B kare. Eksi i ile çarpalım. Z'nin eşleniği burada. İ ile çarparsak nedir burası? Eksi i ile çarpıyorum. Eksi AI oldu. Artı i'nin karesi B oldu. Şimdi burada i karenin zaten biz eksi 1 yani eksi b olduğunu biliyoruz. Şimdi i'li kısma bakarsak burası sanal kısım. Yani buradan a eşittir eksi 3 değeri gelir. Reel kısma bakalım şimdi o zaman 9 eşittir diğer tarafta a kare artı b kare, yani 9 artı b kare. Bir de eksi b'miz var. Peki 9'a gitsin. Buradan b eşittir 0 ve b eşittir 1 değeri gelir. Şimdi birinci karmaşık sayı yazalım. A artı IB. A'mız eksi 3. B'yi 0 alalım. Burası 0 oldu o zaman. Z2 eksi 3. Buradan da A artı IB idi. Yani artı 1 olarak alırsak 1i olacaktır. Bunların bize çarpımı sorulmuş. İkisini çarptığımızda şimdi eksi 3'ü dağıtalım buradan. Burası 9 eksi 3i olacaktır. Çarpımları doğru cevabımız D'dir.